Cilt problemlerinin çözümü için cerrahi ya da ameliyatsız farklı teknikler kullanılmakla birlikte son yıllarda lazer teknolojisindeki ilerlemeler sayesinde çok sayıdaki dermatolojik problem tedavi edilebiliyor. Peki N D YAG lazer nedir ve hangi cilt problemlerinde uygulanır?
N D YAG lazer bin altmış dört nanometre dalga boyunda güçlendirilmiş bir ışık kaynağıdır. Akne, çatlak, keloid, e, kılcal damar genişlemeleri, e, kırışıklıklar, e, sil gibi problemlerde kullanılır. Aknede N D YAG lazer uygulaması aktif sivilceler üzerinde etkilidir. Bir hafta gibi bir süre içerisinde sivilcelerin sönmesine ve düzelmesine yol açar. Aynı zamanda akneye sebep olan mikroorganizmaların da yok olmasını sağlar.
N D YAG lazer yüksek ısı etkisiyle mantarları yok ederek tırnak mantarının tedavisinde etkili olabilmektedir.
Tırnak mantarında lazer uygulaması, tırnak hastalıklarında ilaç kullanamayan kişiler için son derece uygun bir tedavidir. yüzde yüze varan sonuçlar elde edilmektedir ve bu konuda bilimsel çalışma sayısı gittikçe artmaktadır. Tırnak lazerinden önce tırnağın inceltilmesi gerekmektedir. Çünkü dört milimetre derine işleyebilen lazer ışığı bu bölgedeki mantar organizmalarını yok etmek için mutlaka şeffaf ve ince bir tırnağa ihtiyaç duymaktadır. N D YAG lazer ile kırışıklıklarda da tedavi şansımız mevcuttur. Özellikle işe geri dönme süresi son derece kısadır. İşlemden sonra sadece kızarıklık olmaktadır e, ve işlemden sonra normal çalışma hayatına kişi dönebilmektedir. Derinin dört milimetre altına işleyerek burada deri altındaki dokuyu kırk iki dereceye kadar ısıtır ve kolajen yapımını başlatır. Etkileri üç ay sonra çıkmaktadır.
Lazer teknolojisi dermatoloji alanında her geçen gün daha geniş bir kullanım yelpazesine sahip olmaktadır.
N D YAG lazerin bilinen kullanım alanları lazer epilasyon ve kılcal damar tedavisidir. Ancak yeni bilimsel yayınlardan yola çıkarak yeni endikasyonlarda da uygulanmaya başlamıştır. Bunlardan önemli bir tanesi de keloid ve stria tedavisidir. Keloid dediğimiz oluşumlar ameliyat sonrasındaki izlerde kabarıklık oluşması dediğimiz durum. E, strialar ise doğum çatlakları, kilo alıp vermeye bağlı, kortizon kullanımına bağlı oluşan çatlaklardır. Bunların tedavisinde de N D YAG lazer kullanılmaktadır. N D YAG lazer e, en az dört seans uygulanmakta. Kırışıklıklarda e, üç hafta arayla dört seans uygulanmakta. Sillerde yine iki hafta arayla iki ya da üç seans uygulanmakta. E, kılcal damar tedavilerinde tek seans ya da üç dört seans uygulanmaktadır.